<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle birlikte mod kurma ve tanıtma rehberinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi iki tane indirme linki var burada. Sayfası var. Bu ikisinin de linkini aşağı atacağım açıklamalar kısmına. Bu modumuz. Bu da texture pack'imiz arkadaşlar. Modumuzu indirelim. Texture pack'imizi de indirelim. Gördüğünüz gibi ikisi de biri indi. Diğeri daha gelmedi. Diğeri neden gelmedi? Dosyayı değiştirdiğimi unutmuşuz. İkisi de geldi arkadaşlar. Şimdi modumuza açıyoruz ve Manage Mod Scripts ile açıyoruz. Import diyoruz. Şimdi oldu. Texture Pack'i açmamıza gerek yok arkadaşlar. Block Launcher Pro'muza giriyoruz. Launcher Options'a geliyoruz. Texture Pack'i seçiyoruz. Selection diyoruz. Download seçiyoruz. Burada Minecraft Make Texture Pack versiyon 1.0.0 olacak. Onu seçiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi de modumuzu aktifleştiriyoruz. Enable yapıyoruz. Manage Mod Scripts'ten Enable. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şimdi modu kullanmayı göstereceğim arkadaşlar size. Survivor alalım arkadaşlar şunu. Öncelikle normal arabayla başlayalım. Benzin olmadan olmuyor arkadaşlar. Bir de anahtar. Arabamızı koyalım. Benzinimizi de yapalım. Ve tam ortasına bunu da koyduk mu sürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Köylüyü tekstürlemişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba bu şekilde. İsterseniz sıradakine geçelim. Bu ortadakine basarak da iniyorsunuz. Böyle kırabiliyorsunuz. Şimdiki tank arkadaşlar. Tank arkadaşlar şimdiki. Tanka alıyoruz. Ve koyuyoruz. Benzini fulluyoruz. Case'de de biniyoruz. Arkadaşlar bu tankın en sevdiğim yönünü birazdan göreceksiniz. Şuradaki yazışma butonunun altındaki Fire'a tıklayarak istediğiniz kadar sınırsız TNT atabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok ama çok güzel arkadaşlar.
Ne kadar uzağa bakarsanız o kadar. İsterseniz sıradakine geçelim. Önce şehre gidelim. Gidene kadar azıcık trolleyelim etrafı. Tankı çok beğendim arkadaşlar. Ve sıradaki aracımız uçak arkadaşlar. Uçağı şöyle koyup benzinini fullleyip anahtarla bastık mı böyle uçağa yön tuşuyla nereye bakarsanız uçak da oraya gidiyor arkadaşlar. Aşağı bakarsanız aşağı doğru iniyor. Yukarı bakarsanız yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Açıkçası ben bunu pek sevmedim de. Bir şöyle bakalım kendimize. Şöyle inişe geçirelim. Bizim değil arkadaşlar, köylünün canı gidiyor. Şimdi normale geçelim. Ve inelim. Arkadaşlar sıradaki aracımız neymiş? Ana. Kırdık arkadaşlar yanlışlıkla. Ve benzinini fullleyelim. Ve anahtarla binelim. Bu hem uçuyor hem de ateş edebiliyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Böyle ok atıyor. Önce bir uçalım. Ok atması çok güzel bir şeymiş arkadaşlar. Şöyle şehre doğru dönelim. Ve sıradaki aracımızı geçelim arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde bu tuşa basarak iniyoruz. Bununla da kırıyoruz normalde. Sıradaki aracımız arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bu neymiş? Bunlara hiç bulaşmayalım biz. Sıradaki aracımız buldozer arkadaşlar. Buldozeri koyalım. Böyle level up yapalım. Kendisi gitmeye değil. Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Buldozerin şeyini alalım. Lan. Pardon arkadaşlar. Koyalım. Binelim. Benzinini fullleyelim.
Buldozer biraz yavaş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir mod tanıtımının daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin lan. Lütfen.